Herkese merhaba. Bugünkü konumuz matematik. Hem sayısalcıların hem de eşit ağırlıkçıların ortak problemi olduğu için ilk videomun matematik hakkında olmasını istedim. T Y T, A Y T matematik nasıl çalışılır? Neler yapmamız gerekir? Hangi kaynakları, hangi kanalları izlemeliyiz? Matematik gerçekten sanıldığı gibi zor mu? Yoksa doğru çalışıldığında istediğimizi alabileceğimiz bir ders mi? Bunun üzerine konuşmak istiyorum bugün. Tek tek maddeler halinde yazdım. İlk maddemiz neden matematiği öğreniyoruz? Ya da hedefimiz ne? Bir hedef belirlememiz gerçekten çok önemli. Genellikle hitap edeceğim kesim kırk soruluk bir denemede yirmi ve üstü yapan kişiler olacak. Eğer yirmiden daha düşük bir netiniz varsa öncelikli hedefiniz yirmi yirmi beş bandına ulaşmaya çalışmak olmalı. İlk maddemiz dediğim gibi matematiğe olan hem bir ilgimiz oluşmalı hem de bir hedefimiz olmalı. Yani bir şeye zaman ayırıyorsak bunun bir önemi olmalı. O yüzden önce matematiğe karşı bir hedefim. Yani benim hedefim otuzdan otuz artı, otuz beş artılara çıkmak mı yoksa matematiği fulllemek mi? Geçen sene mezuna kaldım, atıyorum yirmi beş yaptım. Bu seferki hedefim otuz beş artı yapmak mı ya da yirmi matematiğe çıkmak mı? Önce bir hedef koymalısınız ve her şeyin en başında bu hedefinizi belirlemeniz ve kesinleştirmeniz ve bunun üzerinden yol almanız gerekiyor. Hedefimizi koyduk diyelim. Mesela benim hedefim kırka kırk yapmaktı. Yani direkt böyle bir hedefim vardı. T Y T'de otuz yediye üç yaptım. A Y T'de kırk yaptım. Siz de böyle hedefler koyabilirsiniz. Tamamen hedefleriniz öznel. İkincisi, matematiğe başlamadan önce ben matematik hakkında böyle bazı belgeseller izlemenizi tavsiye ederim. Hatta bu ilk numaralı maddemin içinde de olabilir. Genelde Pisagor matematik ya da e, çok değerli matematik profesörlerimiz var bilirsiniz. Onların kanallarında önce hani matematik nedir, limit nedir, türev nedir? Genelde ben yazın bitirdim konuları, on ikinci sınıf konularını ve integral çalışırken bir günümü integralin ne olduğuna ayırmıştım. Ben integral çalışacağım, evet, türev çalışacağım ama ne bunlar yani çok soyut bir şey olduğu için ezberlemek de istemiyorum. Mantığıyla öğrenmek istiyorum. Genelde şey konuşulur. Bu benim hayatımda ne işime yarayacak? O tarzdan bir araştırma yapmıştım. İntegral nedir? İşte türev nedir? Bayağı bir buna vakit ayırmıştım. Çünkü hani integral için türevin tersi demek pek yeterli olmuyor. O zaman da türev ne oluyor konu? O yüzden önce bir ben ne öğreniyorum, neden öğreniyorum diye düşünmek ve araştırmak lazım. İkincisi, bunların hepsini yaptık. Şimdi gerçekten hani T Y T A Y T bazında matematik çalışacağız. Önce YouTube kanalı seçiyoruz. Öğretmen bence matematiği öğrenme konusunda çok önemli.
Çünkü bir öğretmen sayesinde matematiği sevebilirsiniz ya da soğuyabilirsiniz. Tamamen sizin seçiminize bağlı. Ben önce yaptığım şeylerden bahsedeyim. Önce okuldan dinliyordum. Ben T Y T matematiği okuldan öğrendim. Yani T Y T matematik için bir video falan hiç izlemedim. Bir tane kaynak çözdüm, ondan bahsederim. A Y T matematiği ise hem okuldan öğrendim hem de ben on ikiye başlamadan konuları bitirdiğim için hem oku-, okul hocamdan önce YouTube'dan öğreniyordum. Bayağı da bir vaktim vardı. Bir, yani bir sürü YouTube hocasını keşfettim diyebilirim. Açtım tek tek. Önce işte rehber matematiğe baktım. En bilinenleri sayıyorum. Rehber matematiğe baktığımda çok temel bir anlatım olduğunu gördüm. otuz artı üstünde bir seviyeniz varsa rehber matematik size pek doyurucu gelmeyebilir. Çünkü ben oradan integral öğrenmek için bakmıştım ve çok da beni tatmin etmedi ve kanalı değiştirdim hemen. Daha sonra Mert Hoca'ya bakmıştım. Mert Hoca'nın genelde yazılıya hazırlık videolarını izliyordum. Onlar faydalı oluyordu. Ders videolarını pek takip etmedim ama çoğunlukla Mert Hoca tavsiye ediliyor. O yüzden hani bakabilirsiniz. Ben önce Bıyıklı Matematik kanalına bakıyordum. Selim Hocam çok güzel anlatıyor konuları. Okuldaki öğretmenimden dinledikten sonra ya da on ikinci sınıfta önceden konuları gitmek faydalı. Önceden gittiğimde Bıyıklı Matematik kanalından önce konuları dinliyordum. Selim Hocam gerçekten konuları çok güzel anlattığını düşünüyorum. Bıyıklı Matematik kanalı çok temel anlatmıyor. Güzel, hani böyle yirminin üstündeyseniz rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Uzun ama tek bir kere de konuyu gerçekten düzgün öğrenmeniz, öğrenmenizi sağlıyor. Oradan konuyu izlerdim. Sonra bir tane fasikülüm olurdu. Hiç soru bankasına geçmezdim ben hemen. Çünkü çok detaylı değil. Bir de mükemmeliyetçi bir insan olduğum için hani konuyu tamamen öğreneyim ve daha sonra soru bankasını pekiştirmek için kullanıyordum. Hocayı izledikten sonra bir fasikülden bitirirdim. Sonra da fasikülde yapamadığım, unuttuğum şeyler olursa diye kesinlikle not alıyordum. O, oralara bakıyordum. Hani oldu ki unuttum. Tekrar hocanın videolarını izlemek yerine ben hocayı değiştiriyordum. Hani ne kadar çok çeşit görürsem o kadar iyi diye. Bu sefer Matematiğin Güler Yüzü hocamızı izliyordum. Kanalı izliyordum. Mustafa Hoca gerçekten eğlenceli anlatıyor ve aklıma kazınıyor bir şekilde anlatım tarzı. O yüzden oradan dinliyordum. Sıfırdan dinlemiyordum. Mesela atıyorum trigonometri çalışıyorum. Trigonometrik denklemlerde sıkıntı yaşamıştım. Selim Hoca'yı izledim. Evet yaptım ama atıyorum bir ay sonra konuyu gerçekten unuttuğumu fark ediyorum. O zaman Matematiğin Güler Yüzü'nü izliyordum. Onu izlemesem de Açıp Eyüp Hoca'yı izliyordum. Eyüp Hoca'yı gerçekten hani Y K S senesinde en çok faydalandığım kanal olabilir. Genelde bir temelim olduktan sonra Eyüp Hoca'yı izleyip özellikle bir soruyorum, işte gelişiyorum, öğreniyorum tarzı serilerinde çok faydalanmıştım. Özellikle hani limit türev integralde Eyüp Hoca'yı izleyip soruları durdurup kendim çözdüğümde çok büyük bir gelişme kaydettiğimi düşünüyorum. Evet, hoca seç, seçtik. Ben üç kanal seçmenizi öneririm. Sonra tek tek soru çözen kanallar da var. Onları da izleyebilirsiniz. Benim çok vaktim olmam- olmamıştı. Çünkü Şubat'a kadar sayısaldım ve güzeldi. Hani yetmiş beşlerde A Y T'm vardı. Fakat eşit ağırlığa geçtiğim için o planladığım işte son üç ay, kalan üç ayda matematik videoları izlerim, T Y T tekrar yaparım tarzındaki planlarım biraz suya düştü. Oturup A Y T sosyal bir çalışmam gerekmişti. Ama çok iyi konuları öğrendiğimi düşünüyorum. O yüzden ben Şubat ayında matematik çalışmayı bitirmiştim. Ta Mayıs ayında ve Haziran ayında deneme çözüyordum. O zaman deneme çözmeye başlamıştım ve hiç konu unuttuğum ya da çözemediğim böyle hani çok temel sorular olmamıştı. Hocaları seçtikten sonra üçüncü maddeye geliyorum. Kaynak seçimi. Kaynak seçimi yani artık bence çok da önemli hale gelmedi. Çünkü piyasadaki çoğu kaynak birbirine benziyor. Hani böyle aşırı aşırı farklı veya işte şu kaynağı çözdüm, işte artı otuz net yapıyorum, bana çok şey kattı falan. Bence bunlar tamamen hikaye. Biraz artık cebimizi düşünmemiz gerekiyor kaynak alırken. Ben gene çözdüğüm şeyleri söyleyeceğim. T Y T matematik bazında sadece üç D yayınlarını çözdüm. Acil yayınlarının da bazı kısımlarını çözdüm. Problemler dışında diğer kısımlarından hani üslü sayılar, köklü sayılar çözmüştüm en başta başlarken. T Y T matematik için pek zaten kaynak önermiyorum eğer yirmi beş otuzun üstündeyseniz. Değilseniz zaten hani iki kaynak, üç kaynak çözerek o seviyeye gelebilirsiniz. Daha çok T Y T matematik için ben e, Eylül ayından Ocak ayına kadar her gün T Y T matematik alan denemesi çözdüm. Her gün çözmedim gerçi, hani planım her gün çözmekti. Ama her gün çözüp bir gün böyle canım istemiyordu, sonraki gün de istemiyordu ama ondan sonraki gün mutlaka çözmem gerektiğini hissederek çözüyordum. Gün aşırı çözdüğümü de söyleyebilirim. Her gün çözdüğüm zaman da oldu ama kesinlikle çok faydalı. Yani her gün paragraf, problem, T Y T matematik anlattığım için problem diyeyim. Her gün problem çözmek gibi bir şey yapmayın. Yani çünkü kırk sorunun evet çoğu problem ama kalan kısmı problem değil ve sürekli problem çözmeniz, problemlere abanmanız o diğer kısmında paslan, kısımda paslanmanıza sebep olabilir. Bunu bana Bekir hocam söylemişti, Bekir Avşar. Gerçekten sınav senesinde yaptığım en faydalı şey olabilir. Her gün T Y T matematik alan denemesi çözmem. Çünkü başlangıçta benim T Y T matematiğin böyle bir saatte otuz net falan yapıyordum. Bir genel T Y T denemesinde ve hani on soru boş kalıyordu. Özellikle geometri kısmı boş kalıyordu. Sonları göremiyordum. Tamamen Ocak ayına kadar süre tutmadım. Süre tutmayın bence, hani daha çok erken. Ama tutacağım illa diyorsanız da bence altmış, yetmiş, seksen dakikalar iyi bence. Size göre değişir. Mesela kimi Türkçeyi çok hızlı çözer. Ben öyleydim. Türkçeyi çok hızlı çözerdim. Matematiğe doksan dakikam kalırdı. Yata yata matematik çözerdim. Bazen Türkçe çok uzun sürerdi. Matematiği hızlı çözmem gerekiyordu. O yüzden tamamen kişisel bir durum. Her gün T Y T matematik alan denemesi çözmenizi gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Yaptığım en faydalı şey. Her gördüğüm insana bunu tavsiye ediyorum. Ocak ayına çö-, kadar çözün. Gerçekten ne kadar gelişme kaydedeceğinize siz bile inanamazsınız. Ocaktan sonra T Y T matematikte işim bitmişti. Kaynak ne zaman çözeceğim diyorsanız ben on birinci sınıfta çözmüştüm ama eğer şu an on ikiyseniz her gün belli bir vaktinizi ayırarak bir tane T Y T matematik kaynağı bitirebilirsiniz. T Y T matematik için dediğim gibi on ikinci sınıfta sadece alan denemesi çözdüm Ocağa kadar. Ocaktan sonra da pek T Y T çalışamadım. Hem işte bir deprem yaşadık hem eşit ağırlığa geçtim derken T Y T'ye pek vakit ayıramadım ama bu kadar çözmem bile bana yetmişti. A Y T matematik için bence T Y T matematikte yaptığınızı yapmayın. A Y T matematikte ben dört tane kaynak bitirmiştim. Yine bilindik kaynaklar aslında. İlk önce üç D ile başlamıştım. Apotemi'nin tüm fasiküllerini çözmüştüm. Daha sonra Barış Yayınları çözmüştüm. Barış Yayınları'nın cevap anahtarı sıkıntılıydı. Bayağı çözerken çok sinirleniyordum ama gerçekten güzel sorular vardı. Onu tavsiye ederim. İşte Barış Yayınları, Apotemi'nin tüm kaynakları ve aslında en başında Karekök Soru Bankası'nı çözmüştüm. A Y T matematik için önce konuyu izledim Bıyıklı Matematik kanalından. Sonra Karekök sıfırdan veya, e, çok temel fasiküllerden hız ve renk olabilir. Mesela Tonguç bile kullanmıştım yani hani sırf temel olduğu için. Daha sonra başka bir hocamızdan eksik, böyle tam anlamadığım, eksik kalan yerleri izleyip bir soru bankası bitirmiştim. Karekök sıfırı bitirmiştim. Daha sonra da Eyüp Hoca'nın işte bir soru bir yorum videolarını izleyerek üç D'yi bitirdim. Daha sonra apotemileri bitirdim. Bu üçünü Ocak ayına kadar yaptım. Ocak ayında da Barış Yayınları'nı çözdüm. Daha sonra da orijinal A Y T'yi çözmüştüm. Hepsi gayet güzel kaynaklar, kullanabilirsiniz. A Y T matematik T Y T gibi değil. T Y T'de ne kadar çok soru bankası çözseniz de çok fazla şey bağlı T Y T'de. Yani o anki psikolojinizden tutun, nasıl, ne kadar hızlı soruları çözdüğünüz, Ya da problemin ne kadar zor, kolay ya da ne kadar uzun, kısa oluşuna bile bağlı. O yüzden T Y T'de çok soru bankasından ziyade çok fazla deneme çözmenizi öneriyorum. Piyasada ne kadar deneme varsa alabilirseniz, alabildiğiniz kadar çözün. A Y T matematik için denemeden ziyade önce gerçekten üç dört soru bankasıyla böyle iyice sağlam bir temel oluşturmalısınız. Hatta böyle A Y T'de gerçekten öyle T Y T'de olduğu gibi daha önce hiç görmediğiniz, uzaydan gel- geldi dediğimiz sorular yok. Daha çok çalıştınız mı karşılığında alabileceğiniz sorular var. Geometriye gelirsek, geometri gerçekten benim dönüm noktam olmuştu. Benim sınav senem dört seneye yayıldığı için rahattım açıkçası. Son seneye hiçbir şey bırakmamıştım neredeyse yani. Konuları bitirmiştim. dokuzuncu sınıfta benim geometri bilgim hiç yoktu. Yani hani tek bildiğim L G S'den kalma üçgen iç açıları toplamı yüz seksen, işte iki iç açı bir dış açıya eşit toplamı falan diye. Pandemi de olduğu için hiçbir şey öğrenememiştik ve ben başlamıştım işte oradan buradan üçgen videoları izleyip fasiküller çözmeye falan. Çalışıyorum çalışıyorum ama hani hiçbir şey öğrenemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. onuncu sınıfa gelmişim. Dörtgenler, çokgenler konusu var. Kesinlikle üçgen bilmeniz gerekiyor. Üçgen bilerek dörtgen bilmeseniz bile çoğu soruyu halledebiliyorsunuz. Baktım hala eksi netlerdeyim. üç, hani on soru var. iki tane yapıyorum, üç tane yapabiliyorum. Bu iş böyle olmaz dedim ve oturdum geometri öğrenmeye. Önce Acil'in Matematiğin İlacı kitabını almıştım. Ya da Karekök sıfırı önerebilirim. Tamamen size bağlı. Hangisi ucuzsa onu alabilirsiniz. Kenan Kara'yı izliyordum iki bin on dokuz oynatma listesinde. Gerçekten Kenan Hoca'nın oynatma listesi çok uzun. Çok detaylı, her video otuz kırk dakika. Ama ben bir kere geometri çalıştım gerçekten. Hocanın oynatma listesini bitirdim ve bir daha kalan iki yılımda hiç geometri çalışma ihtiyacı duymadım. Matematiğin ilacını çözüyordum. İşte üçgenler izliyordum. Hemen sorusunu çözüyordum. Üçgenler izliyordum. Hemen onu çözüyordum. Daha sonra Bilgi Sarmal'dan çözmüştüm. Bu iki kitapla hallettim. on birinci sınıfa geldim ve gerçekten hani üçgen bilerek bir sürü şey yaptım fark ettim. Zaten on birinci sınıf trigonometrisinden tutun da katı cisminden hani bir sürü geometri konusu içeriyor. O yüzden on bire gelmeden önce kesinlikle geometriyi halletmeniz lazım. Artık o kadar hani yapabiliyor hale gelmiştim ki denemelerde genellikle kırkıncı sorudan başlıyordum. T Y T matematik ya da A Y T matematik hiç fark etmez. O yüzden Kenan Hoca'yı kesinlikle öneririm. Kenan Hoca'nın oynatma listesini baştan sona vaktiniz ki şu an bolca vaktiniz var bunu izlemek için. Son ayları sakın bırakmayın. Ocağa kadar bence tüm işlerinizi halletmeye bakın.
Oynatma listesini izleyin. Hocanın soruları nasıl çözdüğünü ezberleyin. Yani hoca nasıl çözüyor? Mesela katlama sorusu geliyordu ve ben artık katlama sorularını da katlanan yeri açıp çizmeyi falan hocadan öğrendiğim için çok rahat bir şekilde soruya yaklaşıyordum ve Kenan Hoca nasıl yapar diye düşünüp onun dediğini yapıyordum ve bir süre sonra artık kendi yolunuzu buluyorsunuz. Hocayı bırakıyorsunuz. Kendi yolunuzu buluyorsunuz. Kendi çözüm tekniklerinizi buluyorsunuz ama işte tek yapmanız gereken bolca pratik. Daha sonra on ikinci sınıfa geldim. on birinci sınıfta geometri için işte sadece on bir konularını çalışıyordum. on ikinci sınıfa geldiğimde de e, ilk dönem geometri adına pek bir şey yapmadım açıkçası. Sadece T Y T matematik denemelerinde gördüğüm geometri sorularını çözüyordum. Ocağa doğru, ocağa az kalmışken Aralık'ta falan üç D'nin A Y T soru bankasını aldım. Gerçekten çok zordu yani. Çok zordu bence. Her türlü zordu. Kolay sorularımda bile zorlandığım oluyordu. Onu izlerken Eyüp Hoca'yı izliyordum. Hani genellikle üç D'yi tercih etme sebebim Eyüp Hoca'yı izlemek. Eyüp Hoca'nın soru çözümlerini izlemekti. Güzeldi, çok zordu. Çok şey oradan gördüm. Eyüp Hoca'nın bir sürü soru çözüm tekniklerini öğrendim. Bana çok şey kattığını söylüyorum. Tüm bunları yaptıktan sonra da zaten geometriden hiç soru kaçırmıyordum artık. Direkt hatta denemeye geometriden başlıyordum. Daha sonra da zaman ilerledikçe de Eyüp Hoca'nın özellikle katı cisimler videoları, gerçekten eski videolar ama çok değerli videolar bence. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu toparlayacak olursam T Y T matematik için yapabileceğiniz gerçekten en mantıklı, en güzel şey deneme çözmek. Eğer yirmiden fazla net yapıyorsanız denemelere dalın derim. Denemeleri çözmeye çalışın. Çözemediğiniz soruları izleyin. Bir sürü soru çeşidi öğrenirsiniz. Kesinlikle süre tutmayın. Ocağa kadar böyle devam edin. A Y T içinse çok çalışın. üç dört soru bankası bitirin. Bir sürü fasikül bitirin. Yani önünüze ne geliyorsa çözmeye çalışın. A Y T derya deniz çünkü. Ama sabredin çünkü A Y T karşılığını alabileceğiniz bir alan. Geometride ise Kenan Hoca'yı izleyin. Seviyenize uygun soru bankaları çözün. Ve Eyüp Hocam'ın videolarını izleyin derim. Daha fazla sorularınız olursa yorumlarda bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.